Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek'e genç turizmcilerden Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek, başkent turizmine yaptığı katkılardan dolayı ödüle layık görüldü.
Bir ödül de Genç Turizmciler Derneği'nden. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek Turizm Ödülü. Genç Turizmciler Derneği tarafından verilen Turizmde Gençlik Ödülleri sahiplerini buldu. Gecede Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek'e de ödül verildi. Başkan Gökçek, başkent turizmine yaptığı katkılardan dolayı ödül aldı. Gökçek ödülünü Türkiye Yatırımcılar Derneği Başkanı Turgut Gür'ün elinden aldı. Geceye çok sayıda milletvekili,